Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan selamlar. Yavuz abimi görüyorsunuz. <laughs> Ee, zincirimiz gevşedi. iki bin kilometrede bir gevşeme yaptı arkadaşlar. Şimdi Apo abimin yanına geldim. Ee, yazı, şey, egzoz videosundan biliyorsunuz Apo abimi. Ayarını ben kendim yapabiliyorum ama yapmak istemedim. Yüksek süratler yapıyoruz. Ustam ayarlasın onu. Ee, bir daha böyle bir gevşeme yaparsa garantiden değişim sağlayacağız. Bu e, ayar nasıl yapılıyor? Nasıl, hani kolay bir işlem ama ben size gene bir göstermek istiyorum. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar Apo abim işlemlere başlıyor. Şu ortadaki göbeği söküyoruz. Bakın zaten şöyle göstereyim. Çok bol. Ee, şimdi bunu söküyoruz. Gevşetiyoruz daha doğrusu. Evet. Şu aradaki dalga dümeni.
Dalga dümen ne lan?
Dalga dümeni o. <laughs>
Dalga dümen ne ya?
Onu şu anda gevşetiyoruz mu? Sıkıyoruz mu? Ne yapıyoruz abi? Bir söyle bakalım.
Gerdiriyoruz.
Gerdiriyoruz. Evet. Şurayı gevşettik. Şurayı gerdiriyoruz arkadaşlar. Oradan zincirin gerginliğini ayarlamış oluyoruz. Aynı işlemi diğer taraftan da yapacak şimdi abim.
Şu an tamam.
Evet, şu an tamam. Gerginlik bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. İkisi arasında bakın mesafe eşit gibi. Şuraya dayanıyordu. Ee, onun ayarını yaptıktan sonra şu iki vidadan ondan sonra en son sıkıyoruz ortadaki göbeği ve işlemi tamamlıyoruz. Bunun bir tork değeri var mıdır abim?
Var.
Tork değeri kaç bunun? Kaça göre sıkmamız lazım?
doksan Newton metre.
doksana göre sıkıyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Ee, sürat makinesi bunlar, çok yüksek hızlara çıkıyoruz. O yüzden bu ince ayarları Apo abim sağ olsun yaptı. Ee, güzel güzel gazlayalım inşallah.
İnşallah maşallah.
İnşallah maşallah. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.